Lisans eğitimimi Hacettepe Tarih bölümünde aldım. O süre zarfında iki bin üç ile iki bin altı yılları arasında Bilkent Üniversitesi'nde rahmetli Profesör Doktor Halil İnalcık'ın asistanlığını yaptım. E, tüm doktora ve yüksek lisans derslerine o üç yıllık sürede katıldım. E, Halil Bey'in teşvikiyle bu işlere başladım. Daha önce yani hayal ürünü çizimler yapıyordum, tarihi çizimler. Halil İnalcık bunu profesyonel olarak yapma imkanı verdi bana. Onun erken Osmanlı dönemiyle ilgili çizimlerini yaptım. iki bin beş yılındaki e, Venedik'teki bir sempozyum için. İzmit üzerine tarih boyunca ne kadar seyahatnamelerde yer bulmuş e, gravür varsa, illüstrasyon varsa bunları ben tek tek topladım, inceledim, restore ettim, yeniden çizdim ve renklendirdim. Arkadaki de bunlardan biri. Bu tarihi açıdan çok büyük önem taşıyan bir çizim. E, rahmetli Halil İnalcık da buna o kıymeti veriyordu. Nedeni de şu. E, şimdi İzmit'in tarihi yapılarına ilişkin on dokuzuncu yüzyıl öncesine dair elimizdeki tek kayıt Matrakçı Nasuh Efendi'nin bin beş yüz otuz dört tarihli minyatürüydü. Minyatür sanatı biliyorsunuz yani e, perspektif içermez, işte efendim üç boyutlu yapılar içermez. Hani daha iki boyutlu o düzlemde yapılan e, biraz e, durumu betimleyen, yani şeyi çizdiği şeyi değil de çiz, anlatmak istediğini betimleyen çizimler. O yüzden e, onun üzerinden bir kıymetlendirme yapmak, tarihi yapıları anlamak çok zordu, güçtü. Fakat bu arkamızdaki çizim bunu büyük ölçüde e, giderdi bu eksiği. Çünkü burada mesela İzmit'in iç kalesinin, İzmit'in iç kalesi dışındaki Roma döneminden kalma surlarının, e, yine Yavuz Sultan Selim zamanında ihya edilen, geliştirilen e, tersanenin, dördüncü Murat'ın av köşkünün, daha doğrusu e, Kasr-ı Hümayun'un e, çiz, şeyleri, çizimleri bulunuyor. Ve bunlar e, tarihi veri olarak sadece bu çizimde var. Yani dördüncü Murat'ın mesela burada yaptırdığı bu Saray-ı Hümayun'un başka bir görseli yok, minyatürü yok. Ee, yine aynı şekilde e, Pertev Paşa Külliyesi arkada görüyorsunuz illüstrasyonun e, benim sağ tarafımda kalıyor, şurada kalıyor.
Ee, bunun da yani en önemli kayıtlarından biri bu. Çünkü külliyeyi tüm haliyle, işte kervansarayıyla, hamamıyla, işte imarethanesiyle yansıtıyor. Bu tarihsel kıymeti olduğu için bu illüstrasyona daha fazla tabii özen gösterildi. iki bin on dört yılının Ocak ayında Milli Saraylar Daire Başkanlığı'nın teklifiyle Dolmabahçe Sarayı'nda yedi gün süreyle bir sergi açtım. Yani burada gördüğünüz eserlerin büyük kısmı orada yedi gün sergilendi. O tabii uluslararası katılımlı bir sergiydi. Ee, onun dışında bilimsel yayınlarda kullanılıyor. Hani iznimle, yabancı yerli. Ee, bunun dışında e, bu gördüğünüz çizimleri bir illüstrasyon kitabı haline getirdim. Hani kısa bir İzmit tarihçesi içeriyor ve illüstrasyonların tamamının e, birer hani kopyasını barındırıyor. Onu henüz daha son haline kavuşturamadım. O bittiğinde hani yayınlanacak. Ee, böylelikle yani şimdi Halil, rahmetli Halil Hoca'ya da verdiğimiz sözü e, sağlığında tutamadım. Belki e, yakın zamanda tutabileceğim. Literatürü de her zaman tararım, incelerim. Türkiye'de yok.
İzmit'le alakalı mı yoksa?
İzmit'le alakalı dünyada yok zaten. Dünyada hani tek çalışan insan benim ama onun dışında hani Türkiye'de tarihi illüstrasyon e, yani mesela şeyin Reşat Ekrem Koçu'nun şeyi var, İstanbul Ansiklopedisi var. Orada mesela illüstrasyonlar yapılmış, işte Osmanlı devri, İstanbul'un fethi vesaire, ama onlar tabii tamamen hayal ürünü şeyler. bin dokuz yüz otuzlarda da bu tür çabalar var ama Türkiye'de yerleşmiş bir meslek kolu değil. Fransa'nın İzmir konsolosu kendisi bin yedi yüz kırk beş yılında İznik, yani eski adıyla Nikea, işte İzmit, işte Nikomedya, Bursa, bu bölgeleri geziyor ve bu bölgeler üzerine bir tür gezi günlüğü tutuyor. O günlükler içinde çeşitli çizimler de yapıyor, işte İznik'e dair, Bursa'ya dair, işte İzmit'e dair. O çizimlerden biri de bu İzmit'e dair, iki de yapmış ee, ve muhtemelen dediğine göre bunu bu çizimi şeyden yapmış, e, sandalla, bir kayıkla sahilden hani açılarak panoramik olarak görüp yapmış. İzmit'in hani surlarını görebiliyoruz bu çizimde, tarihi surlarını ki e, günümüzde hiç ulaşmamış. İç kalenin nereyi kapsadığını görebiliyoruz. Ee, onun dışında mesela e, surların kıyı hattını geçip geçmediğini görebiliyoruz. Mesela bakın burada bir kule var. E, muhtemelen surlar hani buradan gelip bu şekilde devam ediyor. Daha önce nasıl düşünülüyordu? Hani kıyı hattını süpürdüğü düşünülüyordu. Oradan geçtiği düşünülüyordu. Mesela İzmit'in tarihi camileri hakkında bilgi burada edinebiliyoruz. Şehir merkezini e, maket olarak canlandırmak. Çünkü bu hani o maketi yapabilecek veriyi iyi kötü bir şekilde sunuyor.